Tuğkan Deniz merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ay, yerim ben seni. <laughs> Ne yapacağız şimdi?
Balık onu suyu bulacağız.
Evet. Balık. Suyun içinde balık bulacağız değil mi?
Aha.
Aferin sana. Biz ne yaptık?
Ne yaptık?
Kabımızın içerisine su koyduk ve onu mavi sulu boyayla renklendirdik. Bir de bardağımız var. Şimdi bardağımızı gezdireceğiz ve altında hangi hayvan saklı onu bulacağız. Bul bakalım hangi hayvan saklı. Şurasından bak. Hangi hayvan var?
Çocuk balığı.
Ben de bakabilir miyim? Aa, bunlar dişleri mi? Aa, bunlar dişleri olmalı. Şuraya gezelim şöyle.
Dişi.
<gasps> Ağzı çok büyük. Aa, bu gözü mü?
Kedi.
Bir dakika, kaldıralım bakalım kabımızı.
Kedi.
Wow! <laughs> Kapat gözlerini. Bakma, yeni, şimdi sana yeni bir tane balık açacağım. Bu arada kitabımız Netco'nun Köpek Balıkları kitabı. Tuğkan Deniz'e bakalım. Evet. Sakın bakmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Buradaki balığı bulmaya çalışacaksın.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şöyle. Suyumuzu da koyalım üstüne. Evet. Hadi. Balığı dolaştır bakalım.
Kim çıkacak?
Bakalım kim çıkacak?
Sen çevir.
<laughs> Ne?
Çevir.
Hayır, daha bakacaksın. Bununla bulacaksın.
Ne?
Hı, ben de bakabilir miyim?
Evet.
Bakayım.
Çocuk, çocuk burada.
<laughs> Evet, köpek balığı.
Bizi diyecek.
Bizi yiyemez anneciğim. Biz onlara zarar vermezsek onlar bize zarar vermezler.
Çocuk bana çıkacaktı.
<laughs> Öpücük gönder bir önce bakayım. Öpücük gönderir misin bana?
Çocuk burada.
Öpücük gönder. Ah.